Herkese merhaba arkadaşlar. 6 Ağustos Perşembe Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da 11 tane koşunun olduğu bir program olacak. 2 tane de altılısı var Ankara programının. Birinci altılısı ikinci koşuyla beraber saat 1.30'da, ikinci altılısı ise 6. koşuyla beraber saat 3.30'da başlayacak. Ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Siz de yine tuttuğunuz, takip ettiğiniz safkanları eklemeye çalışın ki en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında başarılı olabilelim. Arkadaşlar gündüz programında dediğim gibi Ankara, akşam programında İzmir var. Ben yine İzmir'le ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda yaptım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan yapabilirler arkadaşlar. Ankara'da birinci altılı gündüz programında dediğim gibi ikinci koşuyla beraber başlayacak ki şartlı birde koşacak. Özellikle bu şartlı bir koşular yarış programı içinde 3 tane var arkadaşlar. Bu yarışlarda genel bir istatistikten de bahsedeyim. Bu koşularda genelde AGF ilk 3 at arasında geçer. Öyle bir istatistikliği vardır. %85-90 oranında arkadaşlar genelde AGF çıkan ilk 3 atlar arasında geçer. Bu 3 attan biri kazanır. Sürpriz olma olasılığı çok düşük koşulardır. Ama tabii sürpriz olduğu noktasında da çok ikramiye çok başka noktalara götürebilir. En azından altılı oyununu kurarken buna dikkat edebilirsiniz. Ben genelde bu tarz koşularda biraz sürpriz aramayı da seviyorum. Ama dediğim gibi genel bir istatistik var bununla ilgili. Genelde favori safkanlar kazanır arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci koşuyla beraber saat 1.30'da şartlı 1'de 2 yaşlı İngilizleri 1000 metre mesafe şimdi izleyeceğiz. Birinci altında başlangıç ayağını oluşturacak bu ayakta 11 tane ilk defa koşacak safkanı start alacağı bu koşu arkadaşlar. Burada dikkatimi çeken orijin olarak beğendim. En azından galoplarında etkili işler yapan 2-3 tane safkan var ki bunlardan ilki Halis'le beraber start alacak olan 3 numaralı King Can. Güzel bir orijini var zaten safkanın. Önemli kardeşleri de var. Önemli güzel bir kanatlı var safkanın. Ben etkili koşacağını düşünüyorum. İlk şansı bu safkana verebiliriz. Rakibi noktasında iyi 1 numaralı Blinding Light arkadaşlar. Güzel bir safkan. Aksoy ekürüsüne ait güzel bir mendip yavrusu. İlgilerin özenle baktığı safkanlardan biri. Muhakkak değerlendirilmeli. İyi koşacaktır. Şansının olduğunu düşünüyorum. Yine 8 numaralı Mert Kız Ayhan Kurşun'la beraber değerlendirilmeli. Özellikle bu tarz koşularda, yani tay koşularında arkadaşlar Ayhan Kurşun'a dikkat etmek lazım ki tay koşuların en başarılı jokeylerinden biri. Bu konuda oldukça başarılı. Tay koşularında Ayhan Kurşun varsa ya da sürpriz arıyorsak orada Ayhan'ı görüyorsak arkadaşlar bir çarpı atmayı ihmal etmeyelim. Çünkü Ayhan'ın bu konuda gerçekten çok başarılı olduğunu söylemek lazım. Arkadaşlar günün ilk ayağı için söylediğim gibi ben özellikle 3, 1 ve 8 numaralı safkanlardan etkili güzel bir koşu bekliyorum. Ama ben tabii kuponuma burada yine 6 numaralı Galiye Gör'ü, daha sonrasında 10 numaralı Ragabob'u, hatta 11 numaralı Sesi Gör gibi safkanları eklemeye çalışacağım bütçem dahilinde. Dediğim gibi günün ilk ayağını ben biraz kalabalık geçmeyi düşünüyorum ama özellikle 3, 1 ve 8 numaralı safkanlardan iyi bir koşu bekliyorum günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağı şartlı 4'te koşacak. 4 yukarı İngilizleri 1200 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 5 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben bu grubu çok formda olduğunu düşündüm. 1 numaralı Order of the Rose'un Müslüm Çelik'le beraber kolay geçeceğini düşünüyorum. Çok müsait bir grup yakalamış ki son yarışı mükemmeldi safkanın. Ondan önceki yarışında çok sert grupta bir üçüncülük yakalamıştı zaten. Son yarışında ise Resmen sonlarda özellikle inanılmaz rahat kazandı yarışını. Sonlarda fotoya girerken de çok diri girdi. Ben formunun çok üstü olduğunu düşünüyorum Safkan'ın. Yarın için müsait kilo ile beraber yetenekli jokey Müslüm Çelik'le beraber günün bu ikinci ayağında arkadaşlar geçilmeyeceğini düşünüyorum. Hem ikinci ayak birinci altı için arkadaşlar kuponlarda yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum. 1 numaralı Order of the Rose Müslüm Çelik'le beraber günün ikinci ayağında geçilmez diyorum. Günün arkadaşlar 3. ayağı şartlı satış 2 koşusu olarak koşacak. 4 yukarı Arapları izleyeceğiz. 1500 metre mesafe kumda 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için özellikle 1 numaralı Özbilgin Hışman Çizik'le beraber çok şanslı gözüküyor. Gruptan zaten kaliteli bir isim. Oldukça başarılı yarışları var. Son yarışları özellikle çok başarılı. Safkan müsait de bu grup yakalamış. Bunu değerlendirecektir. Çok da öyle kilo dezavantajı da olduğunu düşünmüyorum. Hışman'la beraber start alacak olan Safkan'ın ben etkili koşacağını düşünüyorum. Yarın için ben 1 numaralı Özbilgin'in kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Burada rakip noktasında ben son yarışta size verdiğim beklentimin çok altında koşan 2 numaralı Feyat Baba Vedat Demir'le beraber değerlendirilmeli. Bu safkandan her an bir patlama yarışı geleceğini düşünüyorum. Ben sürpriz şansının olduğunu düşündüğüm safkanı kuponumda ihmal etmeyeceğim. Muhakkak bulunduracağım. Daha sonrasında yeni yerim olursa arkadaşlar 7 numaralı Ekiner, 3 numaralı Nehirinoğlu gibi safkanlara da şans verme noktasında değerlendirilebilir ama özellikle dediğim gibi 1 ve 2 numaralı safkanlardan etkili güzel bir koşu bekliyorum. Bu iki safkan kuponlarda muhakkak olmalı. Daha sonrasında takip ettiğiniz bir safkan varsa günün bu 3. ayağı için arkadaşlar değerlendirilebilir olarak görüyorum. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise aynı zamanda 7'li Plase'nin başlangıç ayağını oluşturacak olan bu 5. koşuda arkadaşlar şartlı 4'te 3 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 1200 metre mesafe kumda 6 tane safkanı start alacağı bu koşu için. Son yarışında yine size tek verdim. Beni yanıltmayan 3 numaralı Kösef Halis'le beraber şanslıdır. Çok güzel bir kanatlı var arkadaşlar Safkan'ın. Güzel bir pedigrisi var. Safkan da zaten bunu yavaş yavaş ortaya koymaya başladı. Son yarışında oldukça güzel koştu. Kolay bir birincilik elde etti bence. Bu grupta da şansı olduğunu düşünüyorum. Değerlendirilmeli. İlk şansı 3 numaralı Kösef'e vermek doğru olacaktır. Rakibi noktasında 3 yarışında da çok iyi yarışlar yapan 1 numaralı Ağamsın Saadettin Poyraz'la beraber değerlendirilebilir. Dediğim gibi arkadaşlar yani kazandığı yarışın dışında diğer 3. kaldığı yarışlarda da çok etkili güzel yarışlar yaptı. Yakın ara üçüncülüklerde ben çok beğendim bu safkanı. Neredeyse kötü yarışı yok. İstikrarlı bir safkan muhakkak değerlendirilmeli. Daha sonrasında 2 numaralı Günsalar. Güzel bir orijini var. Bir yaş yavrusu ana kanatlığından baba kanatlı Yakup Bey. Yakup Bey bilindiği gibi önemli grup koşularında gördüğümüz özellikle böyle orta mesafe yani 1200, 1400, 1600 mesafesinde kumda çok iyi yarışlar yapmış. Hatta grup 1 galipliği de olan bir safkandı. Bu safkanın ilk dönem yavruları zaten bunlar. Güzel de işler yapıyorlar. Birkaç tane yavrusu yarış kazandı. Dikkatimi çekti Yakup Bey o yüzden. O yüzden bu safkanı değerlendirmeli. Bunlar içinde de en dikkat çekici safkanı Günsalar. Bu safkanın Mehmet Akgöz'le beraber değerlendirmeyiz ki son iki yarışını Adana'dan kazanarak gelen safkan müsait grupta değerlendirilebilir. Daha henüz yarış karakteri tam oturmamış safkanlar içinde arkadaşlar çok risk etmeye gerek yok. Ben burada 1, 2 ve 3 numaralı safkanları Önde tutuyorum ama yine ekürüleri de ayrı tutmamak lazım. Bu safkana da şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Ama sıralama vermem gerekirse arkadaşlar özellikle 3 diyorum. Daha sonrasında 1 ve 2 yer olanlara ekürülerin de şanslı olabileceği bir ayak olarak görüyorum arkadaşlar günün bu ayağını. Günün 6. koşusu şartlı 1'de koşacak yine. Yani ikinci altının başlangıç ayağını oluşturacak olan bu ayak şartlı bir koşuyla başlıyor. İlk altılı gibi. İki yaşlı İngilizleri yine 1000 metre mesafe çimde izleyeceğiz. Ben burada yine özellikle bahsedeceğim 2-3 tane safkan olacak ki bunlardan ilki 1 numaralı Antikos olacak ki Mehmet Akyavuz'la beraber start alacak olan bu Magnot yavrusunun etkili koşacağını düşünüyorum. Önemli bir güzel bir pedigrisi var safkanın. Zaten ana baba bir önemli kardeşleri var. Önemli işler yapmış safkanlar var. Değerlendirilmeli. Güzel bir natif kan yavrusu olan bir 2 numaralı Ball of the Fire muhakkak değerlendirilmeli. Hışman Çizik'le beraber iyi koşacaktır. Yine Halis'in bindiği 5 numaralı Solar Kingdom. Güzel bir mendip yavrusu. İyi koşmasını bekledim diğer safkan. 4 numaralı Rare Runner yine Müslüm Çelik'le beraber şanslı gördüğüm bir diğer safkan olarak gözüküyor. Günün ilk dediğim gibi bu ayak için ben bu safkanlara şans vereceğim kuponumda özellikle ama 1 numaralı safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Daha sonrasında 2, 4 ve 5 numaralı safkanları, hatta yerimiz varsa 3 numaralı safkana bile şans verebiliriz. Günün ilk ayağı için arkadaşlar bu şartlı koşuda varsa yine takip safkanlarınızı eklemeye çalışalım. Dikkat çekici aslında birkaç tane safkan var. Mesela 11 numaralı Safinaz güzel bir kanatlı var. Bu safkanların etkili bir koşu gelebilir. Yerimiz varsa bu safkanı da bir çarpı atabiliriz arkadaşlar günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te 4 yukarı İngilizleri 2200 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 9 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben özellikle yine 3 numaralı Oskura'dan etkili güzel bir yarış bekliyorum. Uğur Temur'la beraber son iki yarışını Uğur Temur'la beraber yaptı ki Uğur Temur özellikle Ankara'da güzel atlara biniyor. Güzel işler yapıyor arkadaşlar. Beğendiğim jokeylerden biri arkadaşımız. Değerlendirilmeli. Uğur Temur'la beraber çıktığı son iki yarışını çok iyi işler yapan, birinde 3. son yarışında kazanan Safkan'dan yine etkili bir yarış gelecekti ki son yarışını kazandığında yine bu benzer bir grup vardı. O gün için yarış handikap değildi. Şartlı bir koşuydu. Ona rağmen kilo dezavantajları, kiloların eşit olduğu bir gruptu. Bugün için biraz daha kilo avantajını eline alan Safkan'dan ben etkili bir rakip, etkili bir koşu bekliyorum. 3 numaralı Oskur arkadaşlar benim ilk şanslı Safkanım olacak. Rakibi noktasında 8 numaralı Orpangöl yine Mehmet Keskin'le beraber start alacak olan bu Safkan'ın son yarışındaki aynı yarıştan bahsediyorum. Oskura'nın kaybettiği, kazandığı yarıştan o yarışın üçüncüsü olmuştu. Sonlarda çok etkili güzel bir sprintle gelmişti. Kazanacak kadar, kazanmış kadar bence güzel koşmuş. Değerlendirilmeli. Bu iki safkan bende bir tık önde duruyor. Yani 3 ve 8 numaralı safkanları kuponunda arkadaşlar muhakkak bulunduracağım. Bu iki safkanı muhakkak yazacağım. Ama daha sonrasında yeri olanlar için yine 1 numaralı Jacobin her ne kadar ağır kilolu olsa da son yarışına favori çıkmıştı ama 4. kalmıştı yine Oskura'nın kazandığı yarışta arkadaşlar. Şu an kilo dezavantajı da var safkanın. Ben o yüzden biraz daha geri planda bıraktım. Şansı var ama sürpriz noktasında da 7 numaralı Mert Ali Baba ve 9 numaralı Mezze Soprano gibi safkanlar çok sürprizde denenebilir ama özellikle 3 ve 8 numaralı safkanlardan günün arkadaşlar bu ikinci ayağı için etkili güzel bir yarış gelecektir diyorum. Kuponlarımızda muhakkak bu iki safkanı değerlendirelim. Daha sonrasında bütçemiz dahilinde yerimiz olduğu şekilde şans verebiliriz. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te dişilere ait bu grupta 4 yaşlı Arapları 2100 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 10 tane safkanı start alacağı bu koşu için size son yarışında aslında çim performansından etkili işler beklediğim bir safkan vardı. 1 numaralı Trace ama istediğimizi alamadık. Çim'de çok kötü bir performans gösterdi. En azından çimde birkaç daha yarış görmeden çok kesin bir şey söyleyemeyiz ama en azından şu an için çim performansı biraz geri planda olduğunu söylenebilir. Safkanın kum performansı zaten iyi. Müsait de bir grup yakalamış. Üzerinde de Ercan Çankaya var. Bu apranti arkadaşımız da arkadaşlar yine Ankara bölgesinde önemli safkanlara biniyor. Güzel de işler yapıyor. Yetenekli de bir arkadaşımız. İyi de atlar veriliyor. Bu bölgede eğer ki sürpriz noktasında bu arkadaşımızı yine değerlendirebiliriz. Yani bölgede iyi atlar aldığını söyleyelim. Yarın içinde Ercan Çankaya ile beraber start alacak Trace'ın ben şanslı olabileceğini düşünüyorum. İlk şansı bu safkana verelim diyorum arkadaşlar. Rakibi noktasında 5 numaralı Es Hanım Şanlıurfa bölgesinde aslında uzun mesafe yarışlarıyla bilinen bir at. Güzel yarışlar yaptı. Yarış hayatının başlarında Ankara'da çok start almıştı. Değerlendirilmeli, müsait grupta koşuyor. Kilo avantajı da var. Emrah Sincan'la beraber şanslı olacaktır. Yine kuponlarda olmasını doğru buluyorum. Arkadaşlar yine daha sonrasında yeri olan arkadaşlarımız için burada yine 3 numaralı Fadik kuponlara eklenebilir. 8 numaralı Orki Uğur Temur'la beraber özellikle bu safkanın ben sürpriz şansının olduğunu düşünüyorum. Bu safkana yine yerimiz varsa şans verelim arkadaşlar. Ben özellikle 1 ve 5 diyorum. Sürpriz noktasında da 3 ve 8 numaralı safkanları günün bu ayağı için arkadaşlar şanslı görüyorum. Varsa yine takip safkanlarınız günün bu ayağı için arkadaşlar değerlendirilebilir. Arkadaşlar günün 4. ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te 4 yukarı Arapları 1500 metre mesafe kumda izleyeceğiz. Ben burada sadece iki tane safkandan bahsedeceğim ki bu iki safkan arasında da geçmesini beklediğim bir yarış olacak. Burada son yarışında hemen yanında startla beraber starttan çıkarken sorun yaşayan jokeyini atan üzerindeki jokey Akın Sözen'di ama atın ismini hatırlayamadım. O safkanların yanında olduğu için jokey düşünce bir tedirginlik oldu safkanda ve 4 boy ya da 3,5-4 boy civarı startla beraber biraz oyalanan bir safkan oldu. O da 4 numaralı Çakarali'den bahsediyorum. O günkü yarışı ona rağmen sonlarda yaptığı etkili bir sprint vardı ama o gün için tabelaya yetmemişti gücü. Ben formda olduğunu düşünüyorum safkanın. Çok da müsait bir grup yakalamış. Özellikle handikap koşularında çok iyi jokeylik yaptığını düşündüğüm Müslüm Çelik'le beraber ben etkili olacağını düşünüyorum. İlk şansı 4 numaralı Çakarali'ye verelim arkadaşlar. Bu safkanın en büyük rakibinde yine aynı yarışı 4. olarak tamamlayan 1 numaralı Fahrenheit olacak. Her ne kadar ağır kilolu olsa da Ercan Çankaya ile beraber müsait grupta değerlendirilmeli. Ben bu iki safkandan dediğim gibi etkili güzel bir yarış bekliyorum. Hatta dediğim gibi bu iki safkanın arasında geçmesini bekliyorum. 4 ile 1 numaralı safkanlar en azından arkadaşlar ben kendi kuponumda bu iki safkanı yalnız bırakmak istiyorum. Bu iki safkanın üzerine Bir tane de Sedan Tekin var. Bu şekilde oyun kurgumu kuracağım. Ama dediğim gibi ben burada tuttuğunuz safkanlar varsa kendi oyun kurgunuzu arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Ama ben 1 ve 4 şeklinde bu ayağa geçeceğim günün yarın için arkadaşlar Ankara programında. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 3 yaşlı İngilizleri 1300 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 10 tane safkanı start alacağı bu koşuda her ne kadar ağır kilolu olsa arkadaşlar 1 numaralı Alaska kalitesiyle bu grubu bence geçmeye çok yakın gibi gözüküyor. Çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Etkili bir yarış yapacaktır. Dediğim gibi ağır kilosuna rağmen müsait grup yakaladığını düşündüm safkandan. Kum performansı da etkileyici olan safkandan iyi bir koşu gelecektir diyorum. Bu safkanın rakibi noktasında 4 numaralı Bedestan Uğur Temur'la beraber benim yine şanslı gördüğüm safkan ki son yarışın içinde güzel bir yarış yaptı. Etkili bir yarış yaptı. Yine etkili koşacaktır. Daha sonrasında uzun süredir aslında iyi koşmayan ama çok beğendiğim bir safkan olan 7 numaralı Dothraki arkadaşlar. Harun Kılıçarslan'la beraber start alacak olan bu Makaveli yavrusundan da ben yine şansının olduğunu düşünüyorum. Bu 3 safkan benim için ön planda olan 3 tane safkan olacak. Yani 1, 4 ve 7 numaralı safkanlardan günün arkadaşlar 5. ayağında etkili güzel bir koşu bekliyorum. Bu 3 safkanı değerlendirebiliriz ama özellikle dediğim gibi 1 numaralı Alaska her ne kadar ağır kilolu olsa da yetenekli jokey Halis'le beraber bir tık ön plana çıkıyor. Günün son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar yine şartlı birde bir koşu olacak. 2 yaşlı İngilizleri 1000 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 12 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Yarın da zaten bu safkanı kuponunda yalnız bırakacağım ki bu da 9 numaralı Royce the Queen olacak. Bu Luxor temsilcisi ki anne kanatlı Setrin arkadaşlar. Setrin bilindiği gibi çok önemli, belki ülkemizin en önemli kısraklarından biri. Çok önemli safkanlar verdi. Bunlardan en önemlilerinden biri zaten Gazi galibi olan Greystorm. Greystorm gibi çok önemli bir Gazi şampiyonu bir safkan verdi ki Greystorm da yine Luxor Setrin yani aynı orijine sahip. Yani bu Rail Cross Queen'de Greystorm'un kardeş oluyor. Ben önemli bir safkan olacağını düşünüyorum. Yine Setrin'in önemli verdiği Grey Ocean gibi hatta Gramozon gibi çok önemli grup safkanları, grup yarışı kazanan safkanlar da verdi. Çok önemli güzel bir kısrak. Zaten hep iyi işler yapıyor. Luxor'la birleşmesinde de dediğim gibi önemli şampiyon safkanlar çıkardı. Ben Rossi Q'nun da bu anlamda doğru olacağını düşünüyorum. Özellikle Ahmet Güzel Ocak ökürüsü özellikle safkanlarını hazır indiriyor sahaya ki ben safkanın galoplarına da baktım. Oldukça başarılı. Ben hazır girdiğini düşünüyorum bu yarışı. Yarın için müsait grubu kaliteli jokey Halis'le beraber ben kolay geçeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi 9 numara safkanı ben kuponumda yarın için arkadaşlar Ankara programında yalnız bırakacağım. Bu safkanın günün son ayağında arkadaşlar 9 numaralı safkanın geçilmeyeceğini düşünüyorum. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum günün son ayağı için. Arkadaşlar benim Ankara programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip hatlarınızı ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden herkese arkadaşlar yarın için bol şans diliyorum.